altıncı sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa elli. Hazırlık çalışmaları. Burada hareket ederken iskelet ve kaslar kişinin hareket etmesine nasıl yardımcı oluyor? İskelet ve kaslar birlikte çalışır. İskelet destek olurken kaslar bu yapının hareket etmesini sağlayan kuvveti üretir. Futbolcuların maç yaparken ne tür sakatlıklar geçirdiklerini araştıralım. Kas yırtılması, kas çekmesi, burkma, kırık, bağ yaralanmaları olabilir. Vücudumuzda bulunan bütün kaslar aynı mıdır? üç farklı kas türü vardır. Düz kas, kalp kası ve iskelet kasları olmak üzere. Sayfa elli yedi. Buradaki kemik çeşitlerine örnekler verelim. Kısa kemik, el ve ayak bilekleri, uzun kemik, kol, ön kol, uyluk, bacak kemikleri, yassı kemik, kafatası kemiği, kaburga kemikleri, kürek kemikleri, göğüs kemikleri. İkinci soru, eşleştirmeler yapalım. Buradaki bacak, çizgili kas, mide, düz kas, kalp, kalp kası, diyafram, çizgili kas, kol, çizgili kas, bağırsak, düz kas. elli sekizdeki eklemlere örnekler yazalım. Oynar eklemler, diz, dirsek, omuz, kalça, el, parmak. Yarı oynar eklemler, omurlar arası eklemler, kaburga ve göğüs kafesi arasındaki eklemler. Oynamaz eklemler ise kafatası, leğen kemiği. Dördüncü soru. Çizgili kaslar istemli olarak çalışır, çabuk yorulur ve iskelete bağlı olarak bulunurlar. Düz kaslar iç organların yapısında bulunur, istemsiz olarak çalışırlar. Kalp kası ise yorulmaz. Sayfa altmış dört. Etkinlikte gerçekleştirdiğiniz hangi basamaklar fiziksel, hangileri kimyasal sindirimi temsil eder? Fiziksel sindirim bisküvileri ve patatesleri ezmek, poşeti ovuşturmak. Kimyasal sindirim su ekleyip besinlerin karışmasını sağlamak. Bitkide kullanılan malzemelerin hangi sindirim sistemi organı ve yapısını temsil eder? Poşetler mide ve bağırsakları, çorap bağırsak duvarlarını, su sindirim sıvılarını temsil eder. Sayfa altmış beş. Buradaki sindirimdeki görevli yapı ve organları yazalım. Buradaki ağızdan bahsediyor. Ağız besinleri çiğner ve tükürükle karıştırır. Karaciğer safra üreterek yağların sindirimine yardımcı olur. Kalın bağırsak suyu emer, atıkları depolar. İnce bağırsak besinlerin emilimini sağlar. Anüs dışkılama yapar. on iki parmak bağırsağı mideden gelen besinleri sindirir. Mide asitle besinleri parçalar. Soluk borusu sindirimde görevli değildir ancak gelen havayı akciğerlere gönderir. Yutak yutma işlemini yapar.
Sayfa altmış altı. Buradaki verilen kelimeler arkadaşlar bulmacadan bulalım. Villus, yutak, ağız, salgı, pankreas, ince bağırsak, anüs, mide, karaciğer, yemek borusu, kalın bağırsak, sindirim ve emilim. Sayfa yetmiş bir. Mikroskopta gözlemlediğimiz görüntülerden hareketle kanın yapısının nasıl olduğunu bulalım. Kan sürekli hareket halinde olan sıvı bir yapıdadır ve hücrelerden oluşur. Bu kan hücreleri çeşitli şekillerden ve plazmalardan oluşmaktadır. Kanda farklı çeşit kaç hücre tipi vardır? Al yuvarlar, ak yuvarlar ve trombosit. Sayfa yetmiş dört. Kan hücrelerinin görevleri. Al yuvarlar kan içinde oksijen ve karbondioksit taşırlar. Ak yuvarlar vücut savunması yaparlar. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlarlar. iki. Aşağıdaki kutulara büyük ve küçük kan dolaşımları yazalım. Büyük kan dolaşımı kalbin sol karıncığındaki temiz kanın aort atar damarları ile vücuttaki bütün hücrelere pompalanıp vücutta kirlendikten sonra alt ve üst ana toplar damarlar ile kalbin sağ kulakçığına getirilmesine büyük kan dolaşımı denir. Küçük kan dolaşımı ise sağ karıncıkta başlar. Sağ karıncıktan gelen kirli kan akciğerlere atar damarına gider. Akciğer atar damardaki kirli kan akciğerlere gider. Akciğerlerde temizlenerek akciğerler toplar damara gider. Akciğer ana toplar damar gelen temiz kan sol kulakçığa gider ve olay gerçekleşmiş olur. Sayfa yetmiş beşteki kalbin yapısını gösteren şekli yazalım. Toplar damar, sağ üst odacık, sağ alt odacık, sol alt odacık, sol üst odacık, atar damarlar ve aort atar damarı. Dördüncü soru, kan bağışı neden önemlidir? Kan bağışı bir sosyal sorumluluk olup bir gün herkesin kana ihtiyaç duyacağı da bir gerçektir. Kan bağışının ücretsiz gönüllülük esasında yapıldığını da unutulmaması ve bu bilinç ile yapılması gerekir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.